Savcım, biz hiçbir şey anlamadık. Neden geldik biz? Evde cevap vermiştik sorularınıza.
İzah edeceğim. İfadelerinizi de alacağım. Avukatınıza haber verdiniz mi?
Verdik yolda.
Bekleyelim gelsin. Önce sizinle başlayacağım Cihan Bey.
Ben, ben ne yapacağım?
Duru Hanım'ı dışarıda misafir edelim. Kendisine bir de çay ikram edelim. Buyurun alalım size. Hazırsınız sanırım.
Hazırız Sayın Savcım. Ayrıca ev aramasından bu yana ne değişti? Merak içindeyiz.
Evden alınanları inceledik. Ortaya çıkan sonuçlar başka soruları doğurdu. Cihan Bey, evinizde dolabın altında bulduğumuz bıçak. Evinize girdiğini kabul eden Orhan Bey'in kanı var üzerinde.
Ne yapmış bıçakla?
Bir şey mi kullanmış? Kendini mi kesmiş?
Kendisinin ifadesindeki iddiası şu ki, bıçaklanmış.
Bir dakika pardon ama yani başından beri hiçbir şey akıl alır gibi değil. Yani benim evimde kimse ölmedi savcı bey. Madem öyle arkadaş söylesin bakalım kim bıçaklamış onu?
Karanlıkmış, görmemiş.
Ha, sarı çizmeli Mehmet Ağa. Anlaşıldı. Bağımlı falan olmasın bu arkadaş.
Kanında herhangi bir yasaklı maddeye rastlamadık, test yapıldı.
Gerçekten benim aklım almıyor. Gerçekten aklım almıyor. E sabah siz ilk geldiğinizde yanınızdaydı. Gayet sapasağlamdı.
Şöyle ki karnından hafif bir sıyrıkla yaralanmış. Şöyle göstereyim. Avukat Bey.
Çok saçma.
Biz saçmalığına bakmayız Cihan Bey. Bizim için her iddia araştırılması gereken bir sorudur. Kaldı ki iddiaları destekler nitelikte somut delillerimiz var.
Belki eve iki hırsız girdi, birbirlerine zarar verdiler. Ya da aynı anda birbirinden habersiz iki hırsız da girmiş olabilir.
Evet tabii olabilir doğru. Yani başka bir açıklaması yok çünkü. Ya da kendini kesti. <laughs> Saçmalık.
Biz de bazı varsayımlarda bulunduk. Kriminal daire bir sonuca varabilmek için ihtimalleri eledi ve bıçakta bir parmak izine rastladı. Biz de parmak izinin kime ait olduğunu inceledik ve sonuç anneniz Ferhunde Olkum'a ait çıktı.
Ne?
Nüfus müdürlüğüne verdiği parmak izi sayesinde tespit ettik.
Savcı Bey, yani benim annem beş yıl önce vefat etti. Böyle bir şey imkansız.
Evet, akıl almaz bir durum. Ama belki siz bize bu durumu açıklarsınız.
Hayır, ben açıklayamam. Yani açıklayacak bir şey de yok ortada. Bakın bu göstermiş olduğunuz bıçak bizim her gün evde kullandığımız bir bıçak. Yani annemden üstünde bir iz olması mümkün değil, imkansız. Yani akşam yemek yedik her zamanki gibi. Odasına çekildi. Baktım bir süre sesi soluğu çıkmıyor. Yanına girdim. Tabii hemen anladım. Kalp krizi. Belki bir yarım saat önce girseydim kurtarabilir miydim bilmiyorum. Hayat işte. Kendisi babamın ölümüne dayanamadı. Yoksa iyiydi, sağlıklıydı.
Ne yaptınız, hemen ambulans mı aradınız?
Savcı Bey, tabii biz meslek icabı çok ölüm görüyoruz. Bunda ambulanslık bir durum yoktu. Ama muhtarı aradım. Kendisi de geldi. Öldüğüne kanaat getirdiğimiz için cenaze işlemlerini yaptık, gömdük.
Yasal prosedüre de hakimsiniz tabii.
E doğal olarak.
Peki. Bir de eşinizi ifadeye alacağım.
Ee, Savcı Bey, şunu ifade edeyim. Ee, karım biraz rahatsız. Yani psikolojik olarak bir sürü ilaç içiyor. Şimdi sorularınıza ne kadar doğru cevap verir ben pek bilemiyorum.
Merak etmeyin, kısa sürer. Avukatınız da eşlik edecek. Birazdan çağıracağım kendisini.
Peki.
Duru Hanım, size bir iki soru soracağım. O kadar. Evinizde bıçağı gördüğünüzde kayıpmış gibi bir tepki vermiştiniz.
Kayıptı çünkü.
Ne zamandır?
Bir iki gün önce.
Peki kayınvalideniz?
Öldü o.
Öldüğünde siz evde miydiniz?
Evet.
Gördünüz yani.
Evet.
Cenazesine katıldınız mı?
Tabii ki. Neden soruyor? Bana bunu neden soruyor? Neden?
Duru Hanım, biraz sakin olalım lütfen.
Ne alaka kayınvalidem? Hı? Öldü kadın. Öldü gitti. Gömdük işte.
Sayın savcım, başka sorunuz var mı?
Hayır, yok.
Peki. Duru Hanım, buyurun çıkalım.
Öldü o.
E, savcım, var mı bir gelişme?
Yok. Sen ölüm belgelerine bakabildin mi? Herhangi bir tuhaflık, aksilik var mı?
Yok, normal görünüyor her şey. Yani kadın mezarı da var. Yaşıyor muydu sizce? Yani aklınızdan geçen bu mu?
Halihazırda kullandıkları bir bıçak. Henüz birkaç gün önce kaybetmişler. Üzerinde bulduğumuz parmak izinin başka bir açıklaması olabilir mi?
Bir insan annesini niye öldü gösterir ki? Hem de beş yıl önce.
Bilmiyorum, bir sır, bir çıkar. Ama eğer yaptılarsa cesedi de yok etmiş olmaları gerekir.
Evin bahçesini bir aramamızı ister misiniz savcım?
Arama iznimiz yok yani, vardı aradık.
Ya savcım, ben cüzdanı düşürdüm galiba. Evin orada bahçede düşürdüm. Ee, şimdi Cihan Beyleri ben beklesem onların imza işi var, o var, bu var. Kartlar var içinde. Kartlar olmasa hiç sorun değil. Gitsem bir baksam mı acaba, ne yapsam?
İyi bak bari.
Bir bakayım ben savcım.
Bakmışken annenin öldü gösterilmesinde herhangi bir çıkarları olabilir mi? Ona da bak.
O iş bende savcım.
Komiserim ben de geleyim mi?
Yok yok, sen bekle. Arabaya geç, arabaya. Bekleme burada hiç.
Komiser bulabildin mi cüzdanını?
Yok savcım. Bulamadım cüzdanı. Savcım toprak taş gibi. Yani hiç öyle kazılmış falan gibi görünmüyor.
Anladım. Tamam, sağ ol komiser.